Son 3 senede %200 ila %1000 her şeye zam gelmiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapıyor? O da aldığı bu borcun faizini ulaşıma yaptığı, İstanbul halkına verilen hizmetlere yaptığı zamlarla İstanbul halkından çıkartıyor. Bakınız, daha asgari ücretin imzası kurumadan asgari ücret artışının İstanbul'daki ulaşıma %29 zam yaptı İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Sayın İmamoğlu belediye başkanı olmadan önce diyordu ki İstanbul'da ulaşımı mutlaka ucuzlatacağım, sembolik seviyelere indireceğim. Belediye başkanı olduğundan bugüne kadar geçen sürede İstanbul'da ulaşıma yapılan zam %155. Ne diyoruz? Milli Görüş, Yeniden Refah Partisi ve diğerleri. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Diğer taraftan Sayın Kılıçdaroğlu ne diyor? Efendim ben iktidar olursam, beni başkan seçerseniz 500 milyar dolar borç getireceğim. <laughs> Ya Türkiye'nin dış borcu zaten 500 milyar dolara dayanmış. Bir 500 milyar dolar da sen getireceksin, 1 trilyon dolar olacak. Finans çevreleriyle görüştüm İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da diyor. Ben başkan olursam 500 milyar dolar daha getireceğim. Nasıl getireceksin? Tahville, krediyle, borçla. Bir de bu borcun faizini ödemekle uğraşacağız. Bizim zaten bir 500 milyar dolar borcumuz var. Bir 500'e daha ihtiyacımız yok.